Protherm kombilerde F dört arızası veriyorsa ilk öncelikle bakmamız gereken yer su basıncı. Su basıncına baktıktan sonra vananın açık olup olmadığına bakacağız. Daha sonra eğer ki bu işlemlerden sonra hala F dört arızası veriyorsa ilk yapmamız gereken sigortayı indirmemiz olacak. Daha sonra içerisinde böyle iki kablo gelen bir de tek kablo gelen yer var. Bu iki kablo gelen yer çakmak sistemi. Daha sonra şöyle gördüğümüz tel yardımıyla şunun üzerinde bulunan pisliği, partikülü temizliyoruz. Hazır elimiz değmişken bunun üstündeki partikülü de temizliyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de tertemiz oldu.